Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 30 Ağustos 2025 Cumartesi güncel döviz fiyatları ile sizlerleyiz. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel döviz fiyatlarına. Amerikan doları alış 40 lira 99 kuruş, satış 41 lira 15 kuruş. Euro alış 47 lira 79 kuruş, satış 48 lira 11 kuruş. İsviçre frangı alış 50 lira 64 kuruş, satış 51 lira 36 kuruş. İngiliz sterlini alış 55 lira 09 kuruş, satış 55 lira 65 kuruş. Japon yeni alış 0 lira 27 kuruş, satış 0 lira 28 kuruş. Suudi Arabistan Riyali alış 10 lira 77 kuruş, satış 10 lira 95 kuruş. Avustralya doları alış 26 lira 32 kuruş, satış 26 lira 88 kuruş. Kanada doları alış 29 lira 50 kuruş, satış 29 lira 97 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 45 kuruş, satış 0 lira 54 kuruş. Azerbaycan manatı alış 22 lira 78 kuruş, satış 24 lira 48 kuruş. Çin yuanı alış 5 lira 23 kuruş, satış 6 lira 25 kuruş. Romanya leyi alış 8 lira 13 kuruş, satış 9 lira 63 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 10 lira 49 kuruş, satış 11 lira 77 kuruş. Bulgar levası alış 22 lira 57 kuruş, satış 24 lira 80 kuruş. Kuweyt dinarı alış 128 lira 83 kuruş, satış 137 lira 49 kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikler takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.